Cumhurbaşkanlığı himayesinde bu yıl dördüncü kez düzenleniyor Türk Mutfağı Haftası. Ana teması sürdürülebilir atıksız Türk Mutfağı olarak belirlenen etkinliklerinin yurt genelinde konsepti ise Türk Mutfağı Klasikleri olarak açıklandı. Adana'da Yeni Müze Kompleksi'nde düzenlenen etkinlikte konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, daha önce birkaç kez başvuruda bulundukları UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na aday olma süreciyle ilgili müjdeli haberi verdi.
Bizim hazırladığımız UNESCO ile ilgili rapor ön elemeden geçti. İnanıyorum ki Eylül'de de nihai kabul görecek ve zaten hep diyorum ya, Allah'ına kadar gastronomi kenti Adana resmi olarak da bu e, yaratıcı şehirler ağına girecek. Yaratıcı ağına, e, şehirler ağına girmesi demek bütün dünyanın artık bir gastronomi, bir yemek yemek için bir yer aradığında hemen Adana önlerine düşecek.
Vali Yavuz Selim Köşger de Adana'nın önemli bir turizm kenti olduğuna vurgu yaptı. En önemli bileşenin ise mutfak kültürü olduğuna işaret etti.
Yemek kültürümüzdeki geleneksel tatları da modern zamanların e, damak zevkine uygun bir şekilde yeniden yorumlamak, yeniden çeşitlendirmek, yeni mekanlar oluşturmak, yeni sunum biçimleri oluşturmak noktasında önemli bir e, aşamaya geçilmesi lazım. Yani turizmde önemli seyahat amaçlarından, seyahat sebeplerinden birisi mutfak. Ee, yeni lezzetler, yeni tatlar e, peşine e, geliyor insanlar. Adana bu noktada muazzam bir potansiyele sahip. Hem geleneksel şekilde hem de yeniden bunu modern tarzda yorumlamış olarak e, gelen turistlerin e, beğenisine sunmamız lazım.
Bu yılki temanın sürdürülebilir atıksız Türk mutfağı olması nedeniyle farklı yaratıcı lezzetler de yer aldı diğer Adana yemeklerinin yanında.
Atıksız mutfak. Firik nohuttan çorba, firik nohut kabuğundan çorba yapıyorum. Varda biti Adana'nın yine e, kuru yufkalardan yapılıyor. Atıksız mutfak. Patlıcan sapından e, ve kabuğundan mezeler. E, çin, karpuzun kabuğu, patlıcanın içinden marmelat, e, tarator, bu kaba reçel yapıyoruz ya, içinin e, den tarator yaptık. Atmıyoruz onları. Meşhur Adana'nın analı kızlısı. Yine ıspanak başı, dulavrat çorbası. Bu da pilavlardan hazırladığımız köftemiz.
Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği, Çukurova Aşçılar Derneği, Adana Aşçılar ve Pastacılar Derneği ile Gastronomi Sultanlar Üretim ve İşletme Kooperatifi işbirliği ile hazırlanan lezzetler görsel şölen oluşturdu. Türk mutfağı klasikleri arasında bulunan yüksük çorbası, kuru patlıcan dolması, dövme pilav, sıkma, içli köfte, şalgam ve karakuş tatlısı gibi lezzetler de misafirlere ikram edildi.